Ekvador, WikiLeaks'in kurucusu Julian Assange'ın sığınma talebini değerlendirdiğini duyurdu. Assange'ın sığınma talebinde bulunduğu Güney Amerika ülkelerinden Ekvador'un devlet başkanı Rafael Correa, hükümetin karar aşamasında olduğunu söyledi.
Bueno, si por una petición de asilo se afectan las relaciones con Inglaterra, las relaciones con Estados Unidos y América Latina deben estar afectadísimas, porque todos los corruptos de Ecuador, los banqueros que quebraron el país, han ido a pedir asilo a Estados Unidos.
Correa verdiği röportajda ayrıca, bu talep sadece İngiltere ile değil, Washington ve Latin Amerika ile olan ilişkilerimizi de etkiler. Ekvador'dan çıkmak isteyen batık bankacılar, bizi kötülemek isteyen gazeteciler hepsi sığınma talebinde bulunacaktır.
Periodistas que difaman y que han ido a pedir asilo a Estados Unidos. Yo creo que es una figura establecida en derecho internacional y todo país tiene perfecto derecho dentro de su soberanía de analizar la posibilidad de dar asilo a un ciudadano del mundo que ha pedido dicho asilo.
Bence uluslararası hukuk kuralları içinde böyle bir taleple karşılaşan tüm ülkelerin bunu değerlendirme hakkı vardır. Assange, İngiltere'de yargılandığı tecavüz davasında İsveç'e iadesi onaylandığı için salı günü Ekvador'un Londra'daki büyükelçiliğine sığınmıştı.